Herkese selam, ben Nihal. Bugün sizlere Temmuz ayında benim için vazgeçilmez olan ürünleri anlatıyorum. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle bu video sponsorlu bir video değildir. Ürün yerleştirme de yoktur. Tamamen kendi kişisel deneyimlerimi içerir. Cilt bakımı, vücut bakımı ve makyaj alanında Temmuz ayında benim için vazgeçilmez olan ve çok kullandığım ürünleri göstereceğim. Öncelikle cilt bakımından başlamak istiyorum. 3 tane ürünümüz var. I'm From markasının pirinç özleri içeren toniğini bu ara benim rutinimde sıklıkla görüyorsunuz. Aldığım günden beridir de özellikle sabah rutinimde sürekli kullandığım demirbaş ürünlerin arasında yerini almaya başladı. Bunun özelliği cildinizde renk eşitliği sağlayıp cildinizin rengini açıyor, tonunu açıyor. İlk önce arbutinsiz denemeye başladım ama cildimin rengini o kadar hızlı açmaya başladı ki sanki lekelerim ona nazaran daha koyuymuş gibi kaldı. Lekelerinizi de açıyor ama cildinizin tonu bütün yüzünüze uyguladığınız için o kadar hızlı bir şekilde açılıyor ki lekeleriniz cildinize göre birazcık koyu kalıyor. O yüzden arbutinden ve diğerlerinden tekrar destek almaya başladım eşitleyebilmek için. Üründen şu kadar kullandım. Aldığım günden beridir kullanıyorum. Kullanmadan önce çok iyi bir şekilde çalkalamanız gerekiyor ki ürünün fazları birbirine karışsın, içerik iyice birbirine karışsın. Sonrasında isterseniz avuç içinize bir miktar üründen alabilirsiniz. İsterseniz ürün emmeyen, yüzü çizmeyen pamuklar var. Onlarla yüzünüze uygulama yapabilirsiniz ama ben avuç içiyle daha rahat uygulama yaptığımı fark edince hiç pamuk kullanmıyorum. Tamponlama yaparak yüzüme tamamen uyguluyorum. Kalanları elime, boynuma da yedirerek uygulamayı tamamlamış oluyorum. Ve bir sonraki adımda uygulayacağınız ürünlerin de emilimini hızlandırıyor. O yüzden çok memnun kaldım. Arbutinle birlikte sabah rutinlerime ekledim. Akşam rutininde de isterseniz kullanabilirsiniz. Fakat ben rutinleri kalabalık tutmayı sevmediğim için sadece sabah rutininde destek alıyorum. Kocaman bir ürün, uzun süre gidiyor. Anlattığım ürünlerle ilgili bütün detayları, ürünlerin tam adını, nereden satın alabileceğinizi videonun altındaki açıklama kutucuğuna detaylı bir şekilde yazıyorum. Giydiğim bluzumdan, sürdüğüm rujuma kadar, ojeme kadar her şey açıklama kutucuğunda yazıyor. Orayı inceleme şansınız olursa eğer ürünlerin detaylı bilgilerini de öğrenebilirsiniz. Glikolik asit özellikle 30 artı, 40 artı, 50 artı, 60 artı uzayıp gider. Yaş grubunun bence vazgeçilmez AHA grubu asitlerinden birisi olmalı. Oranı çok yüksek olmasın. Benim bakış açım şöyle: yüksek oranlı bir şey cildinizi hızlı iyileştirir değil, iritasyona gerek yok. Kararında cildin tolere edeceği oran bizim için yeterli olacak oran. Hep nazik ilerlememiz gerekiyor. İyi oranlanmış, yaz aylarında çok fazla güneş hassasiyeti yapmayacak bir orandaki glikolik asit içeriği kesinlikle cildinizle de uyum sağlıyorsa cildi nemli tutma, nem verme özelliği de vardır diğer AHA grubu ürünlere göre ve beyaz butonlarınız varsa ciltteki fazla keratini de ortadan kaldırdığı için o beyaz butonları da ortadan kaldırıyor. İlk uyguladığınızda eğer sizin derinizin altı doluysa onları dışarı kusturabiliyor. Bazı ciltlerde böyle sorunları olabiliyor. Bana Sivilce yaptı bu ürün deyip bırakanlar var. Aslında ürün çalışmaya başlamış. Sabırla kullanmak gerekiyor. Bir alerjik reaksiyon olmadıysa eğer sabırla kullanmak lazım. Elimde Cosrx'in AHA 7 toniği var. Akşam rutinlerinizi sabah asla kullanmamalısınız. Güneş hassasiyeti yapar. Belli günlerde, haftanın bir günü yaz aylarında bence yeterlidir. Çok yağlı ve çok komedonlu cildiniz varsa belki haftada 2 yapabilirsiniz ama unutmayın, azı karar çoğu zarar. O yüzden haftada bir, maksimum 2 yeterli gelecektir. Göz çevresine uygulamıyorsunuz. Göz çevrenizdeki butonlara asla uygulamıyorsunuz. Çenenizde, yüzünüzde butonlarınız varsa, gözenekli bir görüntü varsa ve cilt yenileme konusunda da özellikle anti-aging rutinlerinize de ekleyebileceğiniz bence şahane bir içerik. Ya ürün emmeyen pamuklarla ya da o gün duruma göre parmaklarımla tamponlayarak uygulama yapıyorum. Genelde eğer cildimde bir üründen kaynaklı buton oluyorsa ya da çok fazla güneş koruyucu kullandığım için buton oluyorsa çene bölgemde oluyor benim. Çene bölgeme sıklıkla ve T bölgeme dengelemek için bu bölgeye bölgesel olarak yaz aylarında kullandığım bir ürün. Geçmişteki videolarıma gittiyseniz eğer bu ürünü sezonluk olarak görürsünüz sıklıkla. Performansını en beğendiğim ürünlerden birisi. Glikolik asit leke tedavisine katkı sağlayan içeriklerden bir tanesidir. Beyaz butonlarla savaşmak, keratin dengesini sağlamak zaten ana görevlerinden bir tanesidir. Bunu yaparken cildi yenileyip nemli tutmaya da yardımcı olur. İyi bir içeriktir yani. AHA grubundan laktik asit ve glikolik asitin yeri her zaman benim için başkadır. Bu ayda sıklıkla rutinlerimde yer aldı. Çünkü güneş koruyucu tazeleme adımını o kadar arttırıp o kadar fazla ürün denedim ki cilt de artık dedi ki yeter Nihal. Biz buton olarak patlıyoruz. Sen birazcık olağan dışı bir şeyler yapıyorsun. Onları iyileştirmek için de bu ürün benim zaten demirbaş ürünlerimden birisi. Havadan kaynaklı nemsizlik problemi yaşadığım günlere geldim. Vücut içinde geçerli bu, yüzüm içinde geçerli, saçım içinde geçerli. Bol bol nem veren ürünlerden yardım almaya başladım. Nemsizlikten de kaçmamız gerekiyor. Lekelenmemek için, bariyerimizin hasar görmemesi için. Elimde Round Lab markasının şöyle pedleri var. Hem cildi arındırmaya yardımcı oluyor hem de yoğun nem veriyor. Cilt bakım rutininin ilk adımında kullanabilirsiniz. Sabah veya akşam fark etmiyor. Round Lab markasına hayran olduğumu güneş koruyucularından dolayı biliyorsunuz. Bir de bu pedini alıp denemeye başladım. Instagram açıkken bazen rutinlerimde size gösteriyordum. Şimdi TikTok'tan görebilirsiniz ve buradan görebilirsiniz rutinlerimi. Şöyle pedler çıkıyor ürünün içinden. Bunu yanaklarınıza, alnınıza yapıştırabilirsiniz. 15-20 dakika bekletebilirsiniz. Tamamen bunun üzerindeki nemi çekene kadar da cildinizde bekletebilirsiniz ürünü. Bunu çıkardım, artık içine koymak olmaz. Ürünün içinden kendi spatulası çıkıyor. Onun yardımıyla ürününüzü alırsınız. İsterseniz her gün, isterseniz çok nemsiz hissettiğiniz günlerde bunun nemi yüzünüz tarafından tamamen çekiliyor. Sonrasındaki adımlarında emilimini Hızlandırmış oluyor. Bir retinol rutini yapacaksanız ya da asit rutini yapacaksanız dikkat edin. Önce bu olmasın, geçirgenliği arttıracağı için tahriş olasılığı yüksek olabilir. Bunu belki asitiniz, retinolünüz emildikten sonra üste uygulayabilirsiniz. Şimdi ben ilk adım olarak öyle agresif bir içerik şu anda uygulamadığım için ilk adım olarak bunu uyguluyorum. Sonrasında mesela traneksamik asit kremimi ya da Matrix'il serumumu uyguluyorum. Çok da iyi oluyor. Çok nemsiz hissettiğim, iyi hissetmediğimde, solgun hissettiğimde uyguluyorum. Olmazsa olmaz bir ürün değil ama nem vermesi, cildimi o anda yatıştırması, canlı parlak nemli göstermesi hoşuma gittiği için kullanmaya devam ediyorum. Şu elim çok kuru görüyorsunuz. Şimdi bunu çıkartalım. Bu da gayet nemli bir hal alıyor. Bence ihtiyaç duydukça rutininize ekleyebileceğiniz ya da aceleniz varsa cildinizi hazırlayabileceğiniz güzel ürünlerden birisi. Ve bir tane de oje favorisi. Son günlerde videolarda sürekli tırnaklarıma eşlik eden renk Essie'nin 101 numaralı Lady Like rengi. Çok güzel bir pudralı pembe alt tonlu nude'lardan bir tanesi. Yani ellerinizi simsiyah göstermediği gibi tırnakları tertemiz gösteriyor. Essie maalesef ülkemizden çekilen markalar arasında ben de yurt dışına gittikçe özellikle birkaç rengi favorim. Onları sürekli yedekliyorum. Bu da yedeklediğim renklerden bir tanesi. Geçtiğimiz hafta çektiğim bitenler videosunda bir sürü vücut bakım losyonunun bittiğini göstermiştim. Aveeno'da vardı, Yves Rocher'de vardı onların arasında. Elimde dolabımda birkaç tane L'Occitane markasının Ultra Rich Body losyonu vardı. Bu çok güzel bir nemlendiriciymiş. Niye dolapta bekletmişim? Onlar bitince bunları açayım, bir deneyim nasılmış dedim. Bir tanesi bitti bile ve şu özellik çok güzel. Ayrıca satın alıp içini satın alıp tekrar bu kutunun içine koyup kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Çok kuru, kepek kepek dökülen, atopiye eğilimli bir cilt tipiniz varsa eğer cildi anında parlak, nemli bir hale çeviren müthiş bir krem. Kollarım, bacaklarım, dirseğim, her yerim neme doyuyor. Neden dolapta bekletip daha önce kullanmadım diye kendime kızıyorum ve kesinlikle gün içinde hatta bir sonraki duşa kadar nemsizlik problemi yaşamıyorum. Zaten %25 oranında shea butter içeriyor. Müthiş bir nemlendirici içeriktir biliyorsunuz. Oranı da gayet güzel. Çok kuru cildiniz yoksa bu doku size fazla gelecektir. Size yapış yapış gelecektir. L'Occitane markasının ürünleri maalesef birazcık pahalı ama içerikleri tertemizdir. Güvenle kullanabileceğiniz içeriklere, formüle sahiptir. Ben bunu çok beğendim. Biraz diğer markalara ara verip bununla devam edeceğim. Kocaman bir ürün. Bir süre yetiyor. Ve bir tane de parfüm göstereceğim. J'adore'un Dior'un de parfümünü çok sevdiğim, zaten videolardan takip edenler biliyordur. Bu da J'adore'un Pearl versiyonu. Bunu bana doğum günümde arkadaşım hediye etti. Ve sonrasında, yani geçen ay hediye etti. Sonrasında kullanmaya başladım. Şöyle rolon başlığı var.
Çok güzel kokuyor. Çok hoşuma gidiyor. Çantama aldım, yanımda taşıyorum. Gün içinde tertemiz bir koku. Alerjimi tetiklemiyor. Bu uygulama kısmını da çok sevdim. Özellikle nemlendirici sürdükten sonra da üzerinden geçersem koku çok çok kalıcı oluyor. Gün içinde buram buram bana kokusu geliyor. Bayıldım. Çok hoşuma gitti. J'adore'un her koku çeşidini sevmiyorum. De Parfüm ve bu Pearl versiyonu kokudan da çok anlayan birisi değilim. Çünkü alerjim olduğu için her kokuyu kullanamıyorum ama bu bana o kadar iyi geldi ki kalıcılığı da muazzam. Gelelim makyaj favorilerine. Charlotte Tilbury artık geliyor. Hepiniz reklamları, tanıtımları görmeye başladınız zaten. İlerleyen günlerde standları da hatta bazı mağazalara konmuş. İlerleyen günlerde bakalım hangi ürünleri gelecek, nasıl bir fiyatla gelecek hepimiz birlikte gözlemleyeceğiz. Pillow Talk dudak kalemi benim en sevdiklerimden bir tanesi. Bu ay o kadar çok kullandım ki bir glossla birlikte kullandım. Bir lip balmla birlikte kullandım. Tek başına mat göstermek istiyorsam kullandım. Alışveriş videosunda yedeklediğimi de gösterdim. TikTok'tan takip edenler görmüşlerdir. Şöyle pembe gül kurusu tonlarında harika duran kalıcılığı benim için 10 üzerinden 10 kalemlerden bir tanesi. Temmuz ayında da sıklıkla kullandım. Ve bir tane de yeni aldım. Temmuz ayında almıştım. Kiko'nun 22 numaralı kalemi. Şöyle sıcak tonlu kahvelerden birisi. Daha kızıl kahvelerden birisi. Çünkü Kiko'nun 3D Hydro Gloss'larının 20 numarasına takmıştım ben bu ara. Ya Make Up Forever markasının kalemleriyle Endless Cacao ya da Anywhere Cafe'nin renkleriyle kombinledim. Ya da bu renklerle kombinledim. Şahane kahve nude'lardan bir tanesi bu gloss'ta. Bunları çok sık kullandım. 5'te 5 videolarında görmüşsünüzdür. Şu ikili zaten favorimdi. Yakından da göstereceğim. Kiko'nun 3D Hydra Gloss'larının 20 numarası şahane. Her ten rengiyle uyumlu. Estee Lauder markasının Futurist Hydra Rescue fondöteni kuru cildin derdinin dermanı bir fondötenmiş meğerse. Tabii bu benim kişisel deneyimim ve görüşüm. Ben çok sevdim fondöteni. Her gün kullanıyorum herhalde. Bir makyaj videosunda paylaşmıştım. Geçmişteki makyaj videolarıma giderseniz birkaç hafta önceki. Orada uygulanmış halini de görebilirsiniz fondötenin. İncecik yapısı var. Double Wear gibi değil. O tam yağlı cilde yönelik, mat bitişli olan, çok yüksek kapatıcılığı olan bir fondöten. Bu tam anlamıyla daha sağlıklı, kendi cildinin ışıltısı gibi parlak bitiş isteyen, cam cilt görüntüsü değil de kendi cildinin ışıltısını ortaya çıkaran nemli bir bitiş isteyen fondöten arıyorsanız, yaz aylarında da rahat kullanabileceğiniz bir fondöten arıyorsanız, ben fondötenciyim mesela. Yaz veya kış benim için fark etmez. Ben fondöten severim. Cildimin daha pürüzsüz görünmesini, daha düz görünmesini tercih ederim. Lekeler yüzünden böyle bir isteğim var benim. Yüzümde olduğunu hissetmiyorum bile ve görmüş olduğunuz şu güzel dokuyu, filtreli gibi dokuyu veriyor incecik. Kendi cildinizin en iyi haliymiş gibi ama kapatıcılık özelliği de var. Hatta uygulama tekniğine göre ortadan yükseğe dönük kapatıcılığa ulaşabiliyorsunuz. Süngerle de fırçayla da farklı duruşlar elde edebildiğiniz gibi başarılı duruşlar da sağlayabiliyorsunuz bu fondötenle. Kullandığım süre boyunca ben de sivilce, komedon, parçalanma, topaklanma Hiçbir problem yaratmadı. 3N1 normalde benim kullandığım renk fakat şu anda bana koyu geliyor. Cilt tonumu çok açtığım için. 2N1 de çok açık geliyor. İkisini karıştırarak kullanıyorum ben. Mutlaka mağazalara gidip deneyerek almanızda yarar var. Biraz kirletmişim, kusura bakmayın lütfen. Sabah makyajdan sonra silmemişim başlığını. Pompalı bir başlığı var. Charlotte Tilbury'nin fondötenlerinden bir tanesine benziyor. Kalıcılığı muazzam. Gün içinde terlemeyle akan, bulaşan bir fondöten değil. Tabii ki yağlanan bölgeleriniz varsa, aşırı parlayan bölgeleriniz varsa transparan pudrayla geçmek yararlı olacaktır. Gelelim son favorime, hatta favorilerime. MAC'in Glow Play serisi yenilendi. Bu köpük allıkları yenilendi ve yeni renkler de eklendi. Eski renkler de yenilenen formülle yeniden satışa çıktı. Doku birazcık daha kalıcı, yumuşak ve yoğun pigmentli hale gelmiş. Yeni renkler var. Bunlardan 3 tanesini ben satın almıştım ve bu renklerden açıkçası bir tanesi kesinlikle Grand gibi nokta atışı, her ten renginin sevebileceği, çok esmer değilseniz, çok koyu tenli değilseniz sevebileceğiniz bir renk olacaktır. Hemen açıp göstereceğim. Bunların videosunu çektim ama büyük olasılık TikTok'tan yayınlayacağım. Oradan görebilirsiniz. Elimdeki renk Ginger Luck rengi. Bunu marka şöyle tanımlamış. Dumanlı şeftali rengi. Orta tonda dumanlı şeftali rengi diye tanımlamış. Yapı zaten köpük bir doku. Kesinlikle gözenek açmıyor. Hatta bu renk melazması olanların kurtarıcı rengi. Melazma genelde bu ve bunun koyu rengidir ya. Bununla kesinlikle o görüntüyü nötrleyebiliyorsunuz. Çok güzel duruyor. Pudralı bir bitişi var, görüyorsunuz. Çok güzel. Clean girl makyajı deniliyor ya. Hatta üstteki rujla da kombinleyebilirsiniz. Kesinlikle kusursuz bir ten. Üzerine tampon hareketlerle bu allığın uygulanmış hali çok doğal, güzel bir renklendirme sağlıyorsunuz. Şahane bir renk. Yakından da rengi göstereceğim. Beyaz tenlilerde kesinlikle daha belirgin, şahane duracaktır. Ama benim ten rengime sahipseniz, daha buğday tenliyseniz bizde de çok güzel duruyor. Gelecek haftalarda bir makyaj videosunun içinde zaten yer alacak bu ürün. Çok koyu iddialı bir renk var. Özellikle üşüdüm makyajları yapacağınız zaman veyahut daha pembe yanaklar yapacağınız zaman da kullanabileceğiniz çok güzel renkler yapmış yine MAC. En iddialı renklerden bir tanesi ve şu anda TikTok'ta viral olan renklerden bir tanesini de satın aldım. Big Diva Enerji diye geçiyor. Ve ayarlanabilir bir pigmentasyonu var. İsterseniz çok yoğun uygulayabilirsiniz. İsterseniz tamponlayarak daha hafif uygulama yapabilirsiniz. İki türlü de duruyor. Ve dudaklarınıza da uygulayabilirsiniz. O Kore'nin pudra bitişli, daha silik, pudramsı renklerini buradan elde edebilirsiniz. Gotik makyajlar seviyorsanız da eğer bu renk şahane olacaktır. Harika bir mürdüm bordo tonu diyebilirim. Ne kadar koyulaştırırsanız şu renge de ulaşabiliyorsunuz. Bunu ayarlayabiliyorsunuz. Sık kıllı bir fırçayla ya da parmaklarınız yardımıyla görüyorsunuz ne kadar da koyulaştırdım. Tamponlayarak da ya da fırçaya azıcık alarak da şöyle daha sade bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Diğer bir rengi de göstereyim o zaman. 3 renk almıştım. Ne kadar zam gelmiş MAC'e, inanamıyorum. Ürün yorumlayacağım diye aylık o kadar fazla kozmetik alışverişim var ki iş için anlatamam size. Canım yanıyor artık. Kredi kartının ekstresini Görünce. Plush Pepper diye şöyle bir renk var. Buna da kan portakalı rengi demiş MAC. Hemen şuraya uyguladım, görüyorsunuz. Daha sıcak tonlu bir renk. Benim asıl favorim Temmuz ayı boyunca aldığım günden beridir en sık hem dudaklarıma hem yanaklarıma kullandığım renk Ginger Luck rengi oldu. Grand rengi gibi sanıyorum bu renk de benim vazgeçilmezlerim arasında olacak. Temmuz ayı boyunca çok severek kullandığım, halen kullanmaya devam ettiğim ürünler bunlardı. Benim için ayın yıldızları bunlardı. Biliyorsunuz her cuma saat 17.30'da kanala yeni bir video yüklüyorum. Kanalıma abone olup bildirimlerimi açarsanız ve beni Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. Umuyorum gelecek hafta Instagram açılmış olur ve bu ürünlerin, yeni ürünlerin bazılarını çektim zaten videolarını Instagram'dan sizlerle paylaşmış olurum. Açılmamış olursa da TikTok'ta Ojem Rujum Rimelim kullanıcı adıyla aktif olarak paylaşımlarıma devam ediyorum. Oradan da beni takibe alırsanız eğer çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.